Kerem komiser ya, yeter artık, senden bıktım. Seninle bu yarışmayı kazananın birincisi seçeceğiz, tamam mı? Birinci kim olursa bundan sonra o yönetecek şehri.
Oo, o zaman bana kolay, her türlü ben birinci olacağım tabii ki de. Senin gibi fakirler hep sonuncu olur zaten.
Bak burada. Bak hala vuruyorsun. Çocuğunun beni vurduğu yetmedi mi? Al lan, ben de sana vururum.
A Gel.
Ödeştik, vurma bana. Vurma bana, ödeştik. Bak şimdi sana anlatıyorum. Buradaki haritadan istediğimiz yerlere gideceğiz ve maçı bitirmeye çalışacağız. Ondan sonra da kazanan kazanır, anladın mı?
Anladım anladım.
Tamam.
Daha bir de Türkçeyi öğrenememişsin de neyse hadi.
Şimdi gel bakalım, beni takip et. Bacağıma mermi yedikten sonra acısından Türkçeyi unuttum zaten. Oğlum beni takip et diyorum, sen nereye gidiyorsun ya? Allah Allah, fakir geçer önce, anladın mı?
<chuckles> Tamam, fakirler önden yürü.
Sus, sus bakayım. Ben gerçekten fakir değilim, ben belediye başkanıyım. Olamaz arkadaşlar. Şuraya bakın. Kerem komiserle beraber burayı geçmemiz gerekiyor. Bak Keremciğim, sana eğer polis okulunda öğretmedilerse öğreteyim. Önce buraya zıplarsın. Sonra buradan karşıya zıplarsın. Gel bakalım.
Lan senin yediğin ekmekten çok ben düşman öldürmüşümdür oğlum. Sen kime şov yapıyorsun fakir?
Bak canım benim, şimdi bu tarafa zıplarsan burada hiçbir manası yok. O yüzden karşıya zıplayacaksın. Aha, öğrenmeye başladın, helal olsun. Hop, zıplayalım biz de.
<chuckles> Anca arkamda kalırsın.
Hayır, ben sana göstermek için yapıyordum böyle şeyleri. Hop. Allah, şuradan da Allah, az daha düşüyordum ha. Hop bala, tamamdır. Arkadaşlar burası neymiş böyle ya, şelaleli melaleli bir yer. Burayı Allah'tan geçtik. Ama şimdi daha kötü karanlık yerlere geldik. Tavana baksana Kerem komiser. Her tarafta böyle akan nehirler gibi bir şeyler var.
Hı. Vallahi ya onu içebiliyor muyuz? Ben biraz susadım da.
Valla içebilecek olsan zaten üstümüze damlardı. Herhalde bir gizli bir güç tutuyor oradaki suları.
Olabilir olabilir. Burası ne ya? Burası birinin salonu olması gerekiyor. Şuna bak. Mafya koltuğu mu lan bu?
Vallahi ben de anlamadım Keremcim, ne yapacağız şimdi? Karşımıza değişik değişik yaratıklar çıkarsa diye elimde dedemin silahını getirdim. Sen de polis tabancalı getirmişsin herhalde.
Evet evet, hadi gel gidelim artık ya. Sıkıldım ben.
Şimdi şuradan yukarı doğru çıkacağız, tamam mı?
Bir de fakir biz yarışmayacak mıydık? Ne oldu bir anda mağaraya döndü burası?
Oğlum yarışacaktık da burası çok korkunç değil mi? Şimdi bir tane Huggy Wuggy gelip senin ağzına otursa böyle ne yaparsın?
Oğlum sen buraya gelip bakmadan mı getirdin bizi buraya yarışmaya?
Oğlum ne bileyim ben perili köşk çıkacağını buranın ya. Neyse gel, silahına davranabilirsin sıkıntı olursa, tamam mı?
Manyak ya.
Aha.
Yürü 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 hadi. Boş konuşma.
Olamaz Kerem komiser, şuraya bak.
O ne lan? Lan o Klon Tepegöz değil mi o?
Devasa bir tepegöz var orada. O klon tepegöz.
Olamaz.
O senin gövden var, benim sağ kolum var onda.
Burada
Olamaz, tepegözünden kafası var. Silahlar var. Aldın mı silahlarını Kerem komiser?
aldım aldım aldım. Sen?
Lan kardeş payı yapalım. Yeterince silah yok.
Tamam tamam dur. Sana şunu veriyorum. Al. Sana güçlü silahları vereyim de bir anda ölürsen diye. Al bunu da al, tamamdır.
Eyvallah maşallah Kerem. Bak şimdi bana sniper verdin ya, o tepegözü gözünden vuracağım. İzle bak. Hoppa.
İzliyor. Sanki kaçırdın. Ver lan sniper'ı bana. Ben vurayım. Çekil.
Vurdum vurdum ama olmadı. Şunları elektrik çarptır biraz. Olamaz. Squid Game'ler falan da burada.
Aa!
Vur şunları, vur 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 vur. Bu kerizleri öldürelim. Olamaz.
Alın lan.
Geliyorlar geliyorlar Kerem komiser, dikkatli ol.
Alın lan.
Al bakalım, al bakalım.
Tipe bak sen.
Şunları da vur.
Aa!
Bunlar çok keriz Kerem komiser ya.
Minigun'la hallettim.
Tamamdır.
Tamam.
Hepsini öldürebildik en sonunda. Burada taht gibi bir şey var, rengarenk.
Ya. Burası neresi fakir? Bizi nereye getirdin ya? Allah Allah, büyülü inni cinli. La Hüsamettin'le alakalı olmasın? Sonuçta senin çocuğun yani. Ha?
Ya Hüsamettin bana burayı tavsiye etti de Kerem komiser seninle yarışmam için, ama bilmiyorum yani neden burası dedi. Bakayım. Oo, sandıkta gizemli bir anahtar var. Galiba şuradaki garaj kapısını açmak için.
Nerede ki? Ha, gel bakalım aç hadi.
Bak orada. Açıyorum. Hazır mısın? Hazırsan hazırım de Kerem komiser.
Dur bekle, silahımı çekeyim. Aha tamam, bu silahla dalacağım bir anda. Tamam hazırım. Hadi başlat.
3, 2, 1 başla. Ha?
Allah Allah Allah. Bu ne lan?
Bu da ne? Olamaz, burada hiçbir yaratık falan yok. Sadece karşıda yarış yazıyor.
Ha, demek burayı diyordu Hüsamettin. Az önceki yeri değil de. Sanki bizi yanlış getirmişsin.
Ama buraya gelmek için oradan geçmek tek yolda ama Kerem komiser.
Ya ben onu bunu bilmem fakir. Gel bakalım şuraya. Burada bak araba şeyleri var.
Dur oğlum, sakin ol, sakin ol. Şelaleden yavaş yavaş inmemiz lazım. Yoksa şelale ayağın falan takılırsa düşersin yola böyle. Buradaki go-kartlar da seni ezer.
Lan go-kartlarda adam mı vardı ezecek? Fakir kör gözüne tüküreyim senin.
La ben de yarışacağım la. Ben go-kart yarışçısıyım la. Gelin la fakirle Kerem komiser. Sizinle beraber yarışacağım ben. Aha da arabamı da şöyle şuraya koyalım bakalım. Hop koyuyorum.
Ya Kerem komiser, bu keriz ne yapıyor böyle? Araba falan yok ortalıkta. O da sadece dikiliyor. Üzüldü galiba arabasını patlattığımız için.
Ya bu zaten yarışmasın bize. Bu kim oluyor da yarışıyor bize ya? Şu tipe bak kel. Kafası parlıyor zaten.
Keriz köylünün teki ya, boş ver, bununla uğraşmaya değmez ya. Dur gel, hatta buna bir tane kafasına şapalak atalım gel. Hop al bakalım lan. Dur lan, niye vurulmuyor buna? Oha, neler oluyor böyle? Şöyle vursam. Olamaz, bu gerçekten de dokunulmaz bir köylü olmuş. Lan burası perili Kerem komiser.
Lan biz bir simülasyonda mıyız? Bu ne ya? En son Matrix'te oluyordu böyle şeyler. Şuna bak. Adama sniper'la kalbine vuruyorum.
Olamaz olamaz.
Hiçbir şey olmuyor.
Tamam Kerem komiser, yapacak bir şey yok. Gel şuradan go-kartları seçelim. Oradaki yolu kullanmayalım. Orası perili bir yol. Bak burada kırmızı go-kart var. Sonra burada yeşil go-kart var. Burada da sarı go-kart var. Hangi rengi seçiyorsun Keremciğim?
Bakayım kırmızı, yeşil, sarı. Ben kırmızıyı seçerim ya. Kırmızı benim favori rengim.
Tamam o zaman kırmızıyı sen seçiyorsan ben de yeşili seçiyorum Kerem komiser. Go-kartının yanına gel ve benzinini doldurmaya başla. Doldurdun mu sen benzin?
Hayır. Nasıl dolduruluyor?
Şurada yandaki şeyi al. Oğlum hiç mi yapmadın hayatında benzin? Heh öyle ya, Allah Allah. Arkadaki motora sağ tıklayacaksın şimdi. Oh, dolduralım bakalım, tamamdır.
Ha tamam tamam.
Bayağı %12 benzin doldurdum bunu arkadaşlar ben. Şöyle binelim. Kerem komiseri bekleyelim. Keriz komiseri. Hepsini doldurma Kerem. Yeter o kadar sana.
Ya kes. Tamam tamam hadi.
Hadi.
Yarışıyor muyuz?
Yarışıyoruz. 3.
Adil bir yarış olsun o zaman.
Evet. 3 de 1 deyince. 3 2 0. İşte arkadaşlar Kerem komiseri geçiyorum.
Ulan, ulan şerefsiz fakir.
Oley be. Ha? Burası da ne böyle? Olamaz. Burada neler oluyor böyle? Ha? Yerde yatan bir tane keriz köylü var. Dur hemen gitme oraya. Şuna bakın, keriz köylü var yerde yatan.
Tipine bak. Lan sana ne oldu köylü?
La vallahi ödül var dediler, geldik ya. Bir sürü para ödülü vardı ama beni bir vurdular, bir uyumuşum mis gibi. Bir şey olur mu la?
Olmaz olmaz, bekle, doktorun gelmesini bekle. Fakir. Oğlum biz tuhaf bir yere geldik galiba. Şuraya baksana.
Ya burayı ben bir dizide falan izlemiştim ya. Burası Squid Game değil mi ya? Squid Game burası.
Ya fakir bizi nerelere getiriyorsun ya? Manyak mısın? Squid Game'e mi geldik şimdi ya? Allah'ım ya Rabbim ya.
Bak eğer dövüşeceksek burada vs atılmaz, tamam mı? Ben sen arenaya falan çağırayım, dövüşmek istiyorsan orada dövüşelim. Burası sadece yarış yeri.
Bak, tararım seni ha. Tararım seni.
Elektriği çarptırdım mı hücrelerin ölür.
Minigun'la paramparça olursun bak.
Şimdi burada el ele vermemiz gerekiyor galiba bu garip yaratığı yenmek için. Anladığım kadarıyla bu suratını bize döndüğü zaman bizim hareket etmememiz lazım. Yoksa şu ilerideki keriz köylüler gibi yere yapışırız. Her tarafta da kan var zaten.
Lan buralara ne böyle ya? Allah tamam fakir tamam. Bunu yendikten sonra çıkabilecek miyiz ki buradan?
Çıkarız herhalde ya gülüm, gel deneyelim bakalım. O zaman sen şu yeşil kapıdan gir bu sefer, ben de kırmızı kapıdan gireyim, olur mu?
Tamam hadi geç. Geç.
Haydi bakalım. 3, 2, 1. Sakın yürüme. Sakın yürüme. Tamamdır. Şöyle ilerleyelim yavaş yavaş. Allah. Lan dur. Koş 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 koş. Allah. Lan az daha dönüyordu. Kerem komiser elinde minigunla ne yapıyorsun sen öyle ya?
Bu ne lan?
Şu kerizlere bak. Oley be oley be.
Tarayayım mı şimdi bunu?
Heh, tamamdır. Geçtiysek sıkıntı yok. Baksana buradaki kerizler falan da nasıl ölmüş? Sırt üstü yatarak ölmüş bu keriz ya. Şu tepedeki
Ana! Şurada adam var baksana, iskelet adam var şurada.
öldürüp oraya bağlamışlar. Baksana tepede sniper'lı falan adamlar var. Eğer biz hareket etseydik bizi vururlardı bunlar direkt.
Tövbe estağfurullah, nasıl bir yere geldik ya? Ah, çıktık lan, çıkış burasıymış lan.
Neyse.
Oh sonunda kurtulduk ya.
O helal olsun ya. O zaman arkadaşlar sizce bu mağaranın kazananı kim? Kerem komiser diyenler yorumlara 1 yazsın. Fakir diyenler de yorumlara 2 yazsın. Ayrıca kanalın...
Ben.
Ben dedim ben.
Lan ne seni ben kazandım arkadaşlar.
Arkadaşlar mağaraya ben getirdim. Seni mağaraya ben getirdim.
Lan bu benim.
O yüzden benim kazanan.
Ama güçlü olan da benim. Ben olmasam buradan çıkamıyordun sen. Fuck.
<laughs> Arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Abone olun, like atın ve bildirimleri açın ve de videoyu beğenin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın ve de bay bay.